Tarih kitaplarını bir süreliğine kenara bırakın. Çünkü şimdi sizi toprağın altında yatan kanla yazılmış destanlara, kılıçların çelik üzerindeki çığlıklarına, okların havadaki dansına ve onurun en yüksek mertebesine götürüyoruz. Yenilmez Savaşçılar adlı bu özel serimizde her bir bölümde farklı bir maceraya atılacak ve farklı bir efsanevi savaşçıyı tanıyacaksınız. Bu savaşçıların sadece savaş meydanlarına değil, aynı zamanda tarihe de nasıl damga vurduklarını göreceksiniz. Duyduğunuz her savaş narasında Viking berserkerlerinin korkusuzca ölüme koşuşunu, her kılıç darbesinde Spartalıların ölüme olan saygılarını hissedeceksiniz. Yeniçerilerin savaş meydanında tek bir yürek gibi atışının eşsiz melodisine kulak verin ve Roma lejyonerlerinin adımlarına ayak uydurun. Hazır olun, çünkü tarih sizi çağırıyor.
Bazı savaşçılar vardır ki muharebe alanında adeta dans ederler. Bu gizemli savaşçılar atlarıyla öyle bir uyum içerisindeydiler ki adeta at ve savaşçı tek bir varlık gibiydi.
Sanki at sırtında doğmuş gibi bir tabir vardır ya, bu tam da onlar için söylenmiş.
Onlar bozkırın derinliklerinden gelen, adları anıldığında bile çekinilen savaşçılar. Hatta sadece gölgeleriyle bile bir ordunun yüreğini titretebilirlerdi.
Uçsuz bucaksız bozkırların efendileri, göklerin altında özgürce koşan Moğol süvarileri. Yenilmez Savaşçılar serisinin bu bölümünde, tarihin tozlu sayfalarında gizlenmiş, fırtına gibi esen bir gücün hikayesini keşfedeceğiz.
Moğol süvarileri için eğitim anne sütüyle başlar, bozkırın sert rüzgarlarıyla devam ederdi. Moğollar at üstünde doğar, büyür ve yaşarlardı. Savaş ise onların oyun alanıydı.
Moğol toplumunda eğer saygı görmek, karnınızı doyurmak, hayatta kalmak ve hatta eğlenmek istiyorsanız at sürmeyi bilmeliydiniz. Aksi takdirde yok hükmünde sayılırdınız.
Bozkır'ın gizemli rüzgarları Moğol süvarilerinin hikayesini fısıldıyor. Bu sadece kılıç ve ok ustalığıyla değil, zeka ve stratejiyle de donanmış savaş sanatında çığır açan bir topluluğun hikayesi. Onların eğitimi sıradan bir askeri disiplinden çok daha fazlasını içeriyordu. Hayatta kalma sanatı, doğayla uyum içinde yaşama ve düşmanı zekice alt etme becerileri. Rüzgarın sesi, okların fısıltısı, atların dünyayı sarsan adımları. Her adımda onların savaş alanında nasıl hayalet gibi kaybolduklarını, düşmanlarını nasıl şaşırtıcı taktiklerle alt ettiklerini ve bozkırın sert koşullarında nasıl hayatta kaldıklarını keşfedeceksiniz. Şimdi hazırsanız bu destansı yolculuğa çıkma zamanı. 13. yüzyılın başında Moğollar tarihin en büyük kara imparatorluklarından birini kurma yolunda ilerliyorlardı. Savaş taktiklerinde ve idari yapılarında yaptıkları devrimsel yeniliklerle onları tarihte öne çıkaracak olan adımları tek tek atıyorlardı.
Moğol İmparatorluğu'nun kurucusu Cengiz Han, 1206 yılında farklı kabileleri birleştirerek büyük bir imparatorluğun temelini attı.
Cengiz Han ve halefleri imparatorluğun sınırlarını Avrupa'dan Çin'e kadar genişletti. Bu büyümenin en temel dayanaklarının arasında diplomatik zeka ve idari yeteneğin olduğunu söyleyebiliriz. Ancak Moğol İmparatorluğu'nun gerçek gücü onların askeri dehasında yatıyordu ve bu askeri yapının omurgasını Moğol süvarileri oluşturuyordu.
Moğollar bozkır coğrafyasının sunduğu sınırlı imkanlar nedeniyle zaten savaşçı bir gelenek içinde doğup yetişir ve büyürlerdi. Ama Cengiz Han'a kadar efsanevi savaşçılar değillerdi. Cengiz Han kurduğu disiplinli sistem sayesinde Moğol süvarilerinin içindeki cevheri ortaya çıkardı. O vakitten sonra da karşılarında uzun yıllar kimse duramadı.
Moğol süvarilerinin savaş taktikleri düşmanları için çözülemeyen bir bulmacaydı. Vurkaç taktikleri ve hızlı manevra kabiliyetleri sayesinde kendilerinden çok üstün orduları bile alt edebiliyorlardı.
Moğol süvarileri 13. yüzyılda Moğol İmparatorluğu'nun hızlı ve etkileyici genişlemesinin arkasındaki ana güçtü. Ordu hem ağır hem de hafif süvari birimlerinden oluşuyordu. Hafif süvariler genellikle hızlı ve uzun mesafeli saldırılar için kullanılırken, ağır süvariler daha çok düşman hatlarına karşı kullanılırdı. Bu süvariler Orta Asya bozkırlarının zorlu koşullarında yetişmiş ve at sırtında yeteneklerini geliştirmiş olağanüstü askerlerdi. Moğol kültüründe çocuklar çok erken yaşlardan itibaren at sırtında vakit geçirmeye başlarlar. Bu pratik onların hayatlarının ayrılmaz bir parçası haline gelir. Çocuklar henüz konuşmayı öğrenmeden önce bile at sırtında dengede durmayı ve hareket etmeyi öğrenirler. Bu erken yaşta başlayan at binme becerisi onların gelecekteki savaşçı kimliklerinin temelini oluşturur.
Bozkır'da atlı okçuluk eğitimi koyun üzerinde başlar. Koyunların üzerinde sapanla fare avlayan çocuklar zamanı geldiğinde at üzerinde düşman avlayan yenilmez savaşçılara dönüşür.
Eğitim süreci genellikle bir takım oyunlar ve yarışmalarla desteklenir. Bu oyunlar at üzerinde hız, çeviklik, dayanıklık gibi becerileri geliştirmeye yöneliktir. Ayrıca genç savaşçı adayları arasında rekabet duygusunu ve takım çalışmasını teşvik eder.
Çocuklar erken yaşta ata binmenin yanı sıra avcılık ve temel askeri taktikleri öğrenirlerdi. Elde ettikleri bu beceriler daha sonra görecekleri askeri eğitime de zemin oluştururdu.
Çocuk yaşta başlayan eğitim, Moğol süvarilerinin sadece fiziksel becerilerini değil, aynı zamanda zihinsel ve duygusal güçlerini de geliştirirdi. Savaş alanındaki başarıları için bu erken eğitim hayati öneme sahipti. Moğollar, bozkırın çetin koşullarında yetişerek soğuk, açlık ve susuzluk gibi doğa şartlarına da alışırlardı. Bu zorlu deneyimler, onların savaş alanındaki olağanüstü dayanıklılığının ve adaptasyon yeteneklerinin temelini atmıştı.
Moğol süvarileri yüksek disiplin anlayışı ve takım çalışması ruhuyla eğitilirdi. Birlikte hareket etme ve komutanların emirlerine koşulsuz itaat onların savaş alanındaki etkinliklerinin biricik anahtarıydı.
Onlar sadece atlı savaşçı olarak değil, aynı zamanda piyade savaşçısı olarak da eğitilirdi. Bu, Moğolları çok yönlü ve her türlü savaş koşuluna uyum sağlayabilen askerler haline getirirdi. Moğol ordusu savaş alanındaki başarılara ve askeri yeteneklere dayalı bir yükselme sistemine sahipti. Bu sistemde aile bağları veya soyluluk gibi faktörler yerine savaşta gösterilen liyakat ve başarı esas alınıyordu. Bu, ordunun en yetenekli savaşçılarının ön plana çıkmasını sağlarken, savaşta yetersiz kalanlar görevden alınıyordu. Sonuç olarak Moğol ordusu her zaman en iyi ve en yetenekli askerlerden oluşuyordu. Bu da kazandıkları zaferlerin temel taşlarından biriydi.
Moğol ordusu 10, 100, 1000 ve 10 binlik birimlere ayrılmıştı. Bu sayısal sistem ordunun savaşlarda hızla hareket etmesini, emirlerin hızla iletilmesini ve uygulanmasını sağlıyordu. Her birim kendi komutanına bağlıydı. Bu komutanlar da daha üst birimlerin komutanlarının altında görev yapıyordu.
Cengiz Han'ın bu organizasyonu tesis etmesinin bir diğer sebebi ise disiplini tesis etmekti. Bilindiği üzere Moğol süvarileri müthiş bir disiplinle hareket eder ve savaşırlardı.
Hiçbir Moğol süvarisi savaş bitmeden yağma faaliyetine girişemez, daha önce belirlenmemiş kentlere giremez ve plan dışına çıkamazdı. Bu konularda yapılan en ufak itaatsizliğin cezasıysa ölümdü.
Cengiz Han ordusundaki üstler ve aslar arasındaki sınırları katı bir şekilde belirlemişti. İtaatsizliğe asla ve asla taviz vermedi. Bu sayede Moğol süvarileri gerçekleştirilen bir harekatın ilkelerine ve planlanmasına canları pahasına sadık kaldılar.
Moğollar iletişim ve istihbarat konusunda oldukça yetenekliydiler. Uzun mesafeler boyunca haberleşebilmek için bir dizi işaret ve haberci sistemi kullanırlardı. Bu sistem, süvarilerin geniş bir coğrafyada oldukça koordineli hareket etmesine olanak tanıyordu.
Ordunun uzun seferlerde ihtiyaç duyduğu lojistik desteği sağlamak için farklı ve yenilikçi bir sistem geliştirmişlerdi. Yiyecek, malzeme ve atların bakımı gibi konularda etkin bir organizasyon becerisi sergiliyorlardı.
Moğollar adeta atlarıyla bütünleşmiş bir yaşam sürerdi. Her bir süvari birkaç atla seyahat eder ve bu da yorulan atı değiştirme lüksünü beraberinde getirirdi. Dolayısıyla ordu dinamik bir hareket kabiliyetine sahipti. Ayrıca orduda kullanılan atlar yiyecek ve içecek kaynağı olarak kullanılıyordu ki bu da uzun soluklu seferlerde kritik bir öneme sahipti.
Düşünün ki Moğol ordusunun bir parçasısınız. Devasa bozkırlarda günlerce hatta haftalarca süren seferdesiniz. Bu süreçte kaynaklar sınırlı ve siz hayatta kalmak için yenilikçi yöntemler bulmak zorundasınız. Mesela bir örnek. Moğol süvarileri yaşlanan atlarını keser ve etlerini eğerlerin altına koyardı. Uzun yolculuk sırasında sıcaklık, sürtünme ve atın teriyle etler pişerdi. Bu onların temel et kaynağıydı. Etler tükendiğinde ve süt sağacak vakitleri yoksa Moğol savaşçıları atlarının boynunda bir çizik açar ve kanlarını içerdi. Şaşırtıcı ama gerçek. Onlar at kanının kendilerine enerji verdiğine ve savaşçı ruhlarını beslediğine inanırlardı.
Moğol ordusu çeşitli askeri taktikleri ustalıkla kullanırdı. Bunlar arasında sahte geri çekilmeler, pusu kurma ve düşmanı bölmek gibi stratejiler bulunurdu. Ayrıca düşmanın zayıf noktalarını belirleyip bu noktalara odaklanma konusunda da başarılıydılar. Şimdi Moğol süvarilerinin elindeki ölümcül araçlara, yani onların silahlarına detaylı bir şekilde bakacağız. Bu silahlar sadece savaş teknikleri ve stratejilerinin birer aracı değil, aynı zamanda Moğol kültürünün ve zanaatkarlığının bir yansımasıydı. Kompozit yay, Orta Asya'da geliştirilen bir teknoloji harikasıydı.
Batılıların kullandığı uzun yaylara kıyasla daha küçük ve güçlüydü. Bu da atlı okçuluğu mümkün kılıyordu. 80 kilogramlık çekiş gücüyle 35 kilogramlık longbow'lardan çok daha ölümcül bir silahtı. Bu çekiş gücü zırhları kolaylıkla delebilecek ve daha uzun menzillere ulaşabilecek atışlar yapabilmesini sağlıyordu.
Moğol kompozit yayının bu özellikleri Moğol süvarilerini savaş alanlarında rakipsiz birer savaşçı haline getiriyordu. Hem hafifliği hem de gücü sayesinde düşmanı şaşırtıcı bir hız ve etkinlikte vurabiliyorlardı.
Kancalı mızrak, Moğol süvarilerinin kullanımı için özel olarak tasarlanmış bir silahtı. Bu mızrağın en dikkat çekici özelliği ucunda bulunan kancalı yapısıydı.
Kancaları sayesinde hızlı bir hamleyle düşman askerini iterek ya da çekerek atından düşürebiliyorlardı. Ayrıca bu mızraklar düşman askerlerinin silahlarını ve kalkanlarını ele geçirmede ya da yönlerini değiştirmede de etkiliydi. Böylelikle düşmanlarını savunmasız bırakabiliyorlardı.
Balyozlar, Moğol süvarilerinin hızlı ve akıcı hareketlerine uyum sağlamış, savaş stratejilerinin temel bir parçası olmuştur. Düşmanı şaşırtmak ve hızla etkisiz hale getirmek için kullanılan bu silahlar, Moğol ordusunun etkileyici manevra kabiliyetini ve savaş alanındaki üstünlüğünü daha da güçlendirmiştir.
Moğol süvarilerinin balyozları gerçekten de savaş alanlarında fark yaratan bir silahtı. Bu silahlar düşmanın zırhını delmek ya da kesmek için değil, sert darbelerle düşmana ağır zararlar vermek için tasarlanmıştı. Top şeklindeki başlıkları ise düşmanı bayıltmak veya kemiklerini kırmak için ideal bir yapıya sahipti.
Moğol süvarilerinin kullandığı kılıçlar onların savaş stratejilerine ve mobil yaşam tarzlarına uygun olarak tasarlanmıştı. Bu kılıçlar genellikle hafif, kısa ve kavisli yapıda olup at üzerinde kolaylıkla kullanılabilecek şekilde dizayn edilmişti. Kavisli yapısı sayesinde düşmana karşı etkili bir biçimde vuruş yapmaya olanak tanıyordu. Bu kılıçlar çoğunlukla yüksek kalitede çelikten yapılmışlardı ve keskin bir ağza sahipti. Kılıçların sap kısmı ise süvarinin elinde rahatça tutabileceği şekilde tasarlanmıştı. Böylece sürekli hareket halinde olan bir süvari için mükemmel bir kontrol sağlıyordu. Belgeselimizde şimdiye kadar Moğol süvarilerinin askeri yapısını, disiplinli eğitimlerini ve çeşitli silahlarını ele aldık. Ancak gerçek bir savaşçının değeri, savaş meydanında sergilediği kahramanlık ve başarılarla ölçülür. Bu yüzden şimdi Moğol süvarilerinin tarihe geçmelerini sağlayan ve onların savaşçı ruhunu en iyi şekilde yansıtan iki savaşı inceleyeceğiz. Indus Savaşı 1221 yılında Cengiz Han ve Celaleddin Harizmşah arasında gerçekleşen önemli bir kırılma noktası. Bu savaş, Harizmşahlar Devleti'nin yıkılışında, dolayısıyla da Moğol İmparatorluğu'nun batıya doğru genişlemesi açısından tarihi bir role sahip. Cengiz Han, Moğol İmparatorluğu'nu kurarak Orta Asya'da geniş bir bölgeyi fethetmeye başlamış ve bu süreçte Semerkant ve Buhara gibi önemli şehirleri ele geçirmişti. Bu arada Harizmşahlar Devleti'nde Alaeddin Muhammed'in ölümü sonrası oğlu Celaleddin Harizmşah tahta geçmişti. Cengiz Han, Harizmşahlar Devleti'ni tamamen ele geçirmek için büyük bir orduyla harekete geçti ve iki ordu nihayet Indus Nehri kenarında karşı karşıya geldi.
Savaşın ilk anlarında iki taraf birbirlerine belirgin bir üstünlük sağlayamadılar. Zaman geçtikçe Celaleddin Harzemşah ve ordusu Moğol saldırılarına karşı direncini arttırdı ve Moğol baskısını kırmayı başardı. Bu durum Moğolların sürekli saldırıları sonucunda daha fazla kayıp vermelerine ve güç kaybetmelerine neden oldu.
Savaşın kritik bir noktasında Harizmşahlar ordusu tüm gücüyle harekete geçerek Moğol güçlerini geri püskürtmeye başladı.
Bu sırada Moğol ordusunun merkezinin dağılmaya başladığını gören zırhlı süvariler Cengiz Han'a harekete geçmeye hazır olduklarını bildirdiler. Ancak Cengiz Han sabırlı bir strateji izleyerek beklemelerini istedi. Bu sırada Celaleddin savaşın gidişatını lehine çeviriyor gibi görünüyordu.
Ancak Cengiz Han'ın savaş stratejisindeki ustalık burada ortaya çıktı. Süvarilerine ani bir hücum emri verdi ve düşman hatlarının gerisine sızdı. Bu hareketle Moğol süvarileri Celaleddin'in ordusunun arka hatlarında gizlice ilerlediler ve Harezmşahların zafer kazanacaklarına dair umutlarına son verdiler. Cengiz Han'ın süvarileri Harezmşahların etrafını sardı ve onlara Moğolların bozkırlarda neden rakipsiz olduğunu bir kez daha gösterdi.
Celaleddin başlangıçta başarılı bir karşı saldırı yaptı. Ancak Cengiz Han'ın stratejik üstünlüğü sonucunda durum değişti. Savaşın sonunda Celaleddin ordusunun dağılmasıyla savaş alanını terk etmek zorunda kaldı. Bu çatışma tarihte Moğol İmparatorluğu'nun yayılmasının ve Harizmşahlar Devleti'nin çöküşünün simgesel bir olayı olarak kabul edilir. Kalka Nehri Savaşı 1223 yılında Moğollarla Rus ve Kıpçak kuvvetleri arasında gerçekleşti ve Moğol İmparatorluğu'nun Avrupa kıtasındaki genişlemesinde önemli bir adım oldu. Bu savaş Cengiz Han'ın yetenekli generalleri Subutay ve Cebe'nin liderliğindeki Moğol süvarileriyle Moğol tehdidine karşı birleşen Rus prenslikleri ve Kıpçakların mücadelesine tanıklık etti. Moğol ordusunun temel gücü, hareketliliği ve esnekliğiyle tanınan süvarilerinden geliyordu. Bu süvariler savaş alanında olağanüstü manevra kabiliyetine sahip olup düşmanı şaşırtmak ve dezavantajlı duruma düşürmek için karmaşık taktikler kullanıyordu. Kalka Nehri Savaşı'nda da Moğolların başarısının arkasında yine süvarilerinin ustalığı yatıyordu.
Savaş, Moğolların düşmanlarının kendilerinden daha kalabalık olduklarını görüp sahte bir geri çekilme manevrasıyla kritik bir safhaya girdi. Bu manevra düşmanı uzun bir kovalamacanın içine çekerek onları yormayı ve savunmasız bırakmayı amaçlıyordu.
Moğol süvarileri bu taktiklerle Rus ve Kıpçak kuvvetlerini tuzağa düşürdü. Düşman atlarının zayıf noktalarını belirlediler ve bu boşluklardan faydalanarak etkili bir saldırıya geçtiler.
Moğolların süvarileri düşman hatlarını parçalayarak Rus ve Kıpçak ordularını ağır bir yenilgiye uğrattı. Moğol ordusunun bu başarısı savaş tarihindeki en etkili süvari taktiklerinden biri olarak kabul edilir ve günümüzde bile askeri strateji üzerinde etkilerini sürdürmektedir.
Moğol süvarileri sadece 2 yıl arayla önce Hindistan'ın kuzeyinde, daha sonra Avrupa'nın en doğusunda iki farklı tarza sahip iki büyük orduyu yenilgiye uğratmayı başardılar. Gece ve gündüz kadar birbirine zıt olan iki farklı coğrafyadan ve iki farklı iklimden bahsediyoruz. Bu da onların her şarta ne kadar kolay uyum sağladıklarını gösteren bir kanıt. Onlar gerçekten sıra dışıydılar.
Bugünün Yenilmez Savaşçılar bölümünde tarih sahnesinde benzersiz bir yer edinen Moğol süvarilerinin hikayesine odaklandık. Efsanevi Cengiz Han liderliğinde bu süvarilerin sadece Asya bozkırlarının değil, aynı zamanda dünyanın en korkulan ve saygı duyulan savaşçıları olduklarını keşfettik. Kalka Nehri Savaşı'ndan Indus Savaşı'na uzanan çeşitli çatışmalarda Moğol süvarilerinin savaş stratejilerini, düşmanlarına karşı nasıl üstünlük sağladıklarını ve taktiksel yeteneklerini gözler önüne serdik. Gelecek bölümde tarihin başka bir köşesinden, başka bir yenilmez savaşçı grubunun ilham verici öyküsünü inceleyeceğiz. Tarihin savaşçılarının gizem ve cesaret dolu dünyasını keşfetmeye devam etmek için bizimle kalın. Hoşça kalın.